Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayeti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Men kâme leyletel kadri imanen ve ihtisaben gufira lehu ma teqaddeme min zenbihi muttefakun aleyh ve fi rivayetin linnesai ve ma teahhara. Kim inanarak ve mükafatını da Allah-u Teala'dan bekleyerek Kadir gecesini ihya ederse geçmiş günahları bağışlanır. Bu Buhari Müslim'de geçen hadis. İmam Nesai'deki ayrıntı ise gelecek günahları da bağışlanır şeklindedir. Ali bin Hüseyin'in babasından rivayetine göre, yani Hazreti Hüseyin'den rivayetine göre Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Men i'tekefe aşran fi Ramazan kâne kehacceteyni ve umrateyni ravahul Beyhaki. Ramazan ayında 10 gün itikafa giren, son 10 günde yani, sevap bakımından 2 hac ve 2 umre yapmış gibi olur. İmam Beyhaki'nin rivayeti. Fıtır sadakası, fitreyi vermeye teşvik edilmesi ve bunun vacip oluşunun vurgulanması. İbn Abbas radıyallahu anhuma'nın rivayeti şöyle dedi. Farada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sadakatel fitri tuhreten lissaimi minel lagvi ve rafethi ve tu'meten lil mesakin femen eddâha qabla salati fehiye zekatun makbule ve men eddâha ba'de salati fehiye sadakatun minel sadaka. Ravahu Ebu Davud ve İbn-i Macah vel Hakim. <clears throat> Allah Resulü Aleyhisselam fıtır sadakasını oruçluyu faydasız ve müstehcen söz ve fiillerden temizleyici, fakirlere de yiyecek olmak üzere farz kıldı. Kim onu yani bayram namazından önce verirse o kabul olmuş bir fıtır sadakasıdır. Kim de onu bayram namazından sonra verirse o nafile sadakalardan bir sadakadır. Adam verdi, çıkaracak zaten, çıkarması gerekiyor. O zaman bayramdan önce vermeli. Tabi genelde bizde bayramın başında, ortasında, Ramazan'ın ortasında, başında falan veriyorlar. Bayramdan öncesine kadar vermek lazım. Çünkü fakir de onunla bir ihtiyacını görsün. Onun için fıtır sadakasını bayram girmeden önce vermek lazım. Zamanı ne zamana kadar? Bayram namazına kadar. Bayram namazı oldu mu artık fıtır sadakası olmuyor. Senin verdiğin çıkarman gerekiyor. Vereceğin de artık sadaka sayılıyor. Bu da Ebu Davud'un İbn-i Mace'nin rivayeti. Cerir radıyallahu anh'un rivayetinde Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdular. Savmu şehri Ramazan muallakun beyne semai vel ard la yurfa'u illa bi zekatil fıtr. Ravahu Ebu Hafs ibn Şahin fi fadli Ramazan ve kâle hadisun ceyyidun bihâzel isnadi garibun.
Ramazan orucu yer ile gök arasında diyor asılı kalır. Ancak fıtır sadakası ile yükselir. Yani fıtır sadakası verene kadar bekletilir. Fıtır sadakası verince gökyüzüne yükselir. Bu hadisimizi Ebu Hafs bin Şahin Ramazan'ın fazileti bölümünde rivayet etmiş. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.